Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Besmele neden önemlidir? Bismillahirrahmanirrahim her Müslümanın bildiği, dilinden düşürmediği, her hayırlı işine başlarken okuduğu bir zikir ve duadır. Bismillahirrahmanirrahim ne demektir diyecek olsak, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla diye manasını söyleyemeyecek kimse yoktur. Peki sadece bu kadar mı? Bismillahirrahmanirrahim demek sadece Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demekten mi ibaret? Elbette sadece o kadar değil. Önce Bismillahirrahmanirrahim'in kelime manasını kısaca hatırlayıp sonrasında nasıl bir anlam yüklememiz gerektiğinden bahsedelim. Allah'ın isimlerinden Rahman, dünyada kullarına Müslüman olan olmayan ayrımı yapmadan acıyan demektir. Rahman olan Allah tüm kullarına rızık verir, şifa verir. Yağmur yağdığında, topraktan başak çıktığında, ağaçtan meyve olduğunda Müslüman olana da olmayana da rızık olur. Hastalık aynı, devası olan ilaç aynı olunca ilacı Müslüman olan da içse, olmayan da içse şifa bulur. Allah'ın isimlerinden Rahim ise kulları içerisinden sadece Müslümanlara ahirette acıyan demektir. Bir kul dünyada Allah'ı Rahman bilirse ahirette de o rahmeti rahimiyet olarak bulur. Bismillahirrahmanirrahim demek, ben bu başladığım işe Allah'ın adıyla, Allah adına, Allah için başlıyorum. Yaptığım bir işte Allah'ın yardımını, bereketini ve işini sonlandırdığımda onun adıyla başladığım için mükafat olarak dünyada rahmetini, ahirette rahimiyetini bekliyorum demektir. Müslüman her işine Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlar. Müslüman her hayırlı işine Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlar demiyoruz. Çünkü Müslümanın hayırsız işi olmaz. Allah muhafaza. Mesela içki kadehini yudumlarken Bismillahirrahmanirrahim diyen biri İslam dairesinden çıkmış olur. Bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim demek her an Allah'ı hatırlamaya vesiledir. Her an Allah aklında olan kişi yapacağı işte rıza ilahi olması için gayret eder. Bunun mükafatını da hem dünyada hem ahirette alır.
Yaptığı iş en basit bir fiil bile olsa rahmete vesile olur. Uyurken, uyanırken, ayağa kalkarken, otururken, yemek yerken ve daha ne kadar gündelik iş olursa olsun her iş sevaba vesile olur. Müslüman hayatını Allah'ın rızasına uygun ve onun koyduğu helal haram sınırlarında yaşama gayretindeki kişidir. Bismillahirrahmanirrahim bunu Müslümana hatırlatan uyarıcıdır. Bismillahirrahmanirrahim diyen Müslüman o mübarek kelimeyi dediği anda kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini hatırlamış olur. Teşbihte hata olmasın, üzerinde üniforma olan bir asker ya da polis üzerinde üniforması varken yaptığı hareketlere ziyadesiyle dikkat çeker. Çünkü bilir ki yaptığı hareketler sadece şahsını değil, taşıdığı makamı da bağlar. Sokakta yanlış bir hareket yapacak olsa onu görenler bir asker, bir polis şöyle yapmış diyecekler. Ve yaptığı iş koskoca bir teşkilata mal olacak. Aynı şekilde bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyen kişi şunu hatırlayacak. Ben Müslümanım. Yaptığım, başladığım bu iş bir Müslümana yakışır olmalı. O iş ister ticaret olsun ve o doğrultuda bir haram ürünün satılması ya da bir müşterinin zarar sokulması önlenmiş olsun. İsterse kimsenin görmediği bir yerde yürürken yere çöp atmak olsun. Evden çıkarken Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayan Müslüman, ben bu yolda Müslüman kimliğimle yürüyorum diye aklında tutar ve ona göre hareket eder. Her şeyimizde Bismillahirrahmanirrahim demeyi terk etmezsek sürekli Allah'ı zikretmiş oluruz. O güzel zikrin manasını aklımızda tutarsak ve her işimizi Allah'ın rızasına uygun yapmaya gayret edersek hem disiplini hareket ettiğimiz için hem de Allah'ın inayetiyle başarıya ulaşırız. Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başladığında Cebrail ilk ayet olan İkra yani oku dediğinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben okuma bilmem demişti. Bunun üzerine ikinci ayet Bismillahirrahmanirrahim halak yani seni yaratan Rabbin ismiyle oku diye devam etti. Yani bir Müslüman Allah'ın adı ile Allah adına okumaya başladığında olaylara, kainata Allah namına bakar. Hadiselerin ardında yatan hikmeti, yaratılıştaki müthiş kudreti ve kuvveti görür. Rabbim bizlere Bismillahirrahmanirrahim zikriyle yaşayıp ilahi yardım ve bereketle geçen bir ömür nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.